Koşun, koşarak gidin, koşarak.
Allah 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 Allah.
Ben gittim oraya zaten.
Bu nasıl sevmek?
Yine bize suikast mı düzenliyor?
Hoba!
Allah Allah.
Evet abi troll. Hasan abi troll abi yapma ya, beni kim itti ya Hasan abi ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün size arkadaşlar ekip Minecraft oyununun yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda kim var? Sayıyorum arkadaşlar. Ümidi, Ümit abi hoş geldin.
Ömer Hızı Baba.
<laughs> Evet, Hasan abi var. Hasan abi. Furkan nasıl geri gidiyor?
Allah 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 hoba!
<laughs> Ve
Yallah bismillah. Gitti valla.
<laughs>
<laughs>
O ne ya?
Furkan var arkadaşlar. O kadar çok istiyorsunuz ki biz haftada 2 kere atmaya dikkat ediyoruz. Like'larınıza göre bu serinin devamı belli olacak ve bu bölüm arkadaşlar Nether'ı...
55.000 like bekliyoruz.
Evet, 55.000 like bekliyoruz arkadaşlar. Bu bölüm Nether'a gideceğiz. Nether nedir? Nether nedir? Nether nedir?
Ana ben buraya çıktıydım Emrecan, sana vurmak için çocuk gitmiş lan.
Nedir? Nedir nedir ne değildir.
<laughs> Abi durun, abi dur.
Emrecan baksana bir. Sana
Gel kanka gel.
Bak biz şimdi
vurmak için buraya çıktım, sen gitmişsin.
<laughs>
demir falan giydik ya, batıyoruz ya suda sanki.
Dur abi, oradan girmeyin. Bir dakika, size yataklarınızı atıyorum. Al Hasan abi sen bunu. Nether karanlık olduğu için arkadaşlar Nether'ı gündüz şekilde çevirmek için yatacağız. Ümit abi sen de bunu al.
Ne yapacağız?
Nerede? Tamam aldım.
Furkan sen istiyor musun kardeşim? Sende var mı yoksa?
Bende vardı zaten yatak.
Yok kardeşim, bende var.
Tamam abi, bir daha olsun. Onu alın. Nether'a yatacağımız için aynı anda koyup yatacağız, tamam mı Nether'da? Çünkü karanlık olursa. Hazır mısınız abi? Nether'a gidiyoruz.
Hazırız acım.
Tamam hazırız.
O zaman go! Abi <laughs>
Abi gelsene. Abi.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Nereye lan?
Ümit abi gel gel.
Yürü yürü.
Hasan abi gel.
Hasan abi bu
Tamam.
Aa ben niye?
taraftaymış.
Abi bakın, sakın canavarları vurmayın, yoksa onlar bize musallat olur.
Aynen. Canavar gördüğünüz zaman sakın vurmayın.
Tamam.
Abi dur, yatak daha yatmayalım, daha yatmayalım, daha yatmayalım, tamam mı?
Aa. O ne?
Oy, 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 oy.
Onurcan abi.
Bize zor yürü.
Zıplayarak gelin abi, zıplayarak gelin, zıplayarak.
Gelişlere bak.
<laughs> Bir dakika.
Gelişlere bak.
<laughs> Emrecan.
Emrecan gelişlere bak la.
Emrecan.
Efendim.
Ümid'in sırtına baksana bir.
Bakayım. <laughs> Sırtından vurulmuş bir tane.
Ne yaptınız lan sırtıma?
<laughs>
Abi gelin.
Ha?
Sakın ölmeyin ha, sakın ölmeyin.
Bir şey ok saplanmış da komik görünüyor diye.
Gel abi.
F5'e bas abi.
<laughs>
F5'e bas görürsün.
Abi yatağa koyuyorum, yatalım hep beraber. Gelin yan yana koyalım şurada yatağa, gel. Gel. Hasan abi sen oraya koy.
Hemen mi?
Ümit abi de gelsin.
Tamam.
Ümit abi gel. Yatmamız lazım abi, karanlık.
Sabah olsun ya.
Sabah olsun bir. Gel.
Burası neresi?
Abi cehennem burası aynen. Ama cennete döneceğiz birazdan yatağa koyup.
Welcome to hell.
Ümit abi yatağı aynı anda koymamız lazım. 3 2 1 diyeceğim. Alın elinize yatağa koymayın ama. Alın.
Tamam.
Dur sayıyorum. 3 2 1 koy. Koy çabuk.
Lan öldüm Allah öldüm burada da kırmızı kaldım.
<laughs> Abi, abi ben de ölüyordum ya.
Hasan abi ya.
Oğlum ben öldüm ya. Ya oynamıyorum ben, çıkıyorum ya.
<laughs>
Çık çık Ümit çık ya.
Ana.
Bırak çık.
Ne sandık?
Ya şeyden de attı beni. Troll müydü yoksa ben geç mi kaldım?
Abi yok, sen geç geldin abi, aynı anda koyman lazımdı.
Hadi koyması gerek.
Allah iyi. Hasan abi sen öldün mü?
Oğlum ben yatağı elime aldım da nasıl koyacağım bilemedim ki. Nasıl
İrisi
Nereden?
koyuluyor yatak?
Ne yap? Bak, elime aldım şu anda yatağı. Vuruyorum yere yatakla.
Abi gel Nether'a gel, Nether'a gel de.
Bu ne saçma iş.
Saattik abi saattik.
Nether'a gelin.
O geçin Nether'a girin tekrar.
Ha tamam.
Abi aynı anda koymanız lazım.
Yatağı koydum, geri nasıl alıyorum ben? Yanlışlıkla koydum.
Aynı anda koymanız lazım. Abi gel, sakın koymayın. Nether'da koyun.
Abi orada koyduysan her
Tamam.
Ya yazıklar olsun, ben nasıl öldüm ya?
Ya Ümit abi.
Ya bunlar terbiyesiz terbiyesiz ya.
abi hayır
Gel Hasan abi çabuk çık.
Troll müydü şimdi, onu anlamadım.
aynı anda siz aynı anda dedik.
Gel. Ümit abi de gelsin. Koyma sakın Hasan abi, sakın koyma.
Çıldıracağım ya.
Gel gel.
Ümit abi gel.
La oğlum tamam da nereden geleceğim ben, evin orada doğmadım ki.
He dur o zaman.
Dur bir dakika, seni TP edeyim.
Sağ tıkla koyacağız değil mi? Yatağı.
Ha, portaldan geçmesi lazım. Aynen abi koyma sakın, yoksa patlarsın ha.
Geldi evi bul.
Koy koy koy. Hadi Furkan sen onu çek kanka. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yataklar eşit koyulmadığı için patlamalar oluşabiliyor böyle.
Vay be, troll de değilmiş arkadaş. Öyle de niye ben patladım oğlum?
Yok abi.
Anam! Oğlum zombiler var. Bu ne?
Abi sakın onları vurma sakın.
Aa! Oh! Seslere bak.
Ya Onurcan abi vuruyor sana.
Heh geldim.
Gel.
Onurcan o ses senden mi çıkıyor? Şaşırmadım ya.
Abi bu arada bir daha troll yok harbiden bak, bu troll falan zannettiniz ama değil yani. Gel.
Merhaba gençler.
Gel abi. Abi aynı anda durun orada, dur. Dur orada dur.
Yatakları.
Dur.
Aynen ikiniz de farklı yere koyun da madem.
Tamam da bende yatak yok artık.
Al abi al.
Patladı ya.
Al al al. Sana yatak feda olsun.
Tamam.
Abi 3 2 1 diyorum, 0'da koyun, tamam mı?
Bir birinci koyuyorum.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika. 3 2 1 koy.
Oh tuttu benimki.
Hayır hayır olmaz. Bir de alın onları. Buraya olmaz ya. Şeylere koyacaktık. Al onu Ümit abi gel gel. Şu bloklara koyacaktık. Orada yatılmıyor.
Oğlum ben koyamadım.
Kanka buraya koyacağız.
Oğlum ne ayaksınız siz? Hadi ya. Bu ne yatak sevdasıymış. Bir şeyler yapalım hadi.
Abi sabah olma. Arkadaşlar bildirim bana geldi.
Tamam. İyiyim böyle.
Abi 3 2 1 koy.
E sen niye koymuyorsun?
Koyduk.
Tamam o
Ana!
Allah!
Oğlum ya. Ya abi ya.
O ne ya?
Aha! O yanıyor lan, beni söndürün lan.
Ya abi ya.
Lan ben Emrecan patladı.
Oğlum
Allah kahretsin.
Emrecan patladı.
beni söndürün lan.
Onurcan abi ölüyor.
Ya bu kendi kazdığı kuyuya düştü.
Ya Hasan abi trollmüş ya.
Ne oldu?
Abi trolldü tabii ya.
Değil mi?
Lan oğlum niye
Ha.
Var ya.
okluyorsunuz beni?
Bilmiyorum ki eğleniyorlar.
Ya Onurcan abi
Yalnız abi bir şey diyeceğim. Hasan abi. Yalnız sağ tık yapmayı ben de bilmiyorum.
Efendim.
Koyar koymaz patlıyor zannettim. Bozuldu zannettim. Bir tıklayayım dedim, öldüm ya.
Ya öyle armut gibi düşersin kendi tuzağına işte.
Oha ne manyak patladı oğlum siz.
Furkan. Kank.
Arkadaşlar işte
Abi zaten bu bölüm vallahi başka troll yok, söz. Bu bölüm.
çocuklar yaşanan olaylardan etkilendi artık. GTA 5'te de uyguluyorlar.
Furkan şeye git bir kanka.
Minecraft.
Portalın oraya git de TP olayım.
olamazsın portal. Şey tamam.
Bir dakika Hasan abi.
Portaldan şey mi?
Tamam oldum dur oldum. Hasan abi gir içeri. Abi şimdi toplayacağız, orada bir şeyler toplayacağız. Tamam troll yok vallahi yok.
Ulan trollmüş ya. Ben de ne üzülmüştüm var ya.
<laughs>
Anam!
Atamadım.
Oğlum şey saldırıyor. Hasan abi şuna görüyor musun?
O ne ya?
Ona vurabilirsiniz abi.
Oha! Alev topu atıyor, ondan kaçıyorum. Sakın şunlara vurmayın. Sakın vurmayın.
Ateş kusuyor.
Sadece buna vurabiliriz, öldürdüm.
Oo!
Tamam.
Onurcan abi vurdu.
Tamam abi durun durun. Vurmayın. Onurcan abi vurma ya. Hasan abi takip ediyorlar.
Ya bir şey söyleyeyim yani. Cehennemin dibi bura. Tamam
Ben
<laughs>
yani.
vurmadım. Ben gazta vurdum, gazta.
Tamam tamam. Ümit abi nerede? Ümit abi nerede?
Geliyorum.
Hasan abi sen yumruk falan attın mı şunlara? Seni takip ediyor.
Hiçbir şey yapmadım ben. Dokunmadım bile.
Tamam gelin abi beni takip edin tamam.
Evet ben de.
Ümit abi beni takip edin.
Aa, sese doğru geliyorlar.
Ha.
<laughs>
<laughs> Ben ses çıkartmadan yürüyorum çocuğum.
Evet. Gelin abi beni takip edin de şey yapalım. Bu arada arkadaşlar Noel babamız var artık.
Geliyorum oğlum.
Noel babamızı görmediniz, daha demin gördünüz. Arada bir ziyaret ediyor. Yeni yıla özel. Abi zıplayarak koşun, zıplayarak böyle hep zıplayarak. Şunları toplayacağız abi, topla.
Bunlar ne lan?
Işık tozu abi eve.
Abi bu ışık bunlara eve falan çok güzel yerleştiriyor. Böyle ışık oluyor.
Evet bir de bunları toplayacağız abi, bakın şu yerde.
Abi
Yerde bak şunlar. Şu beyaz.
Allah Allah, ben niye vuramıyorum?
Oğlum çekişle şeyle mi toplayacağız?
Kazmayla.
ne oluyor?
Oğlum kılıçla mı vuracağız bunlara?
Yo abi elinde vursan olur. Ha, yerdekilere kazmayla vurman gerekiyor.
Balta ya, balta balta.
Evet evet gelin abi gelin. Arkanızdayım.
Nereye?
Arkanızdayım. Abi yalnız burada direkt ölüyoruz.
Geliyoruz dostum. Geliyoruz dostum.
Adam önden gidiyor, arkanızdayım diyor ya. Senin yön duyguna ben.
<laughs>
Hayır her zaman arkanızdayım yani Hasan abi o anlamda.
Armut City ya, Armut City.
Aa pardon ben my bad, it is my bad, I am sorry.
Yo no problem no problem no problem.
Tamam.
Lütfen.
Armut City.
Ya abi çok komik, daha da troll değil ha, biz de troll artık falan dediniz ya.
Oğlum ben troll değil sandım lan.
<laughs>
Beceremedik sandım aynı anda koymayı.
Ama vallahi ben de öyle sandım sonradan ha.
Abi çok şeyim ha, vallahi bana helal olsun.
Yazıklar olsun sana.
Ama ne saçma dedim biliyor musun? 4 tane yatağı aynı anda koymak. Dedim ki Emrecan niye koymuyor yatağı madem? Niye biz koyuyoruz sadece dedim.
<laughs>
Orada bir uyandım ama geç oldu.
Bir de ilk başta koyduğunuz yerde olmadı ya.
Patladı.
<laughs> Diyoruz niye patlamıyor diyorsun.
<laughs> Orada olmaz, orada olmaz. Orada uyumuyor diyor ya bir de.
Furkan da ilk başta diyor yok kanka ben yatak almayayım diyor. <laughs>
<laughs>
Yazıklar olsun.
Dur kardeşim vurmazsan hani cehennem dibinde şu an.
Aa! Lan oğlum
Vurma vurma.
Oğlum dövüşmeyin lan, niye dövüşüyorsunuz?
atamadım ya.
Abi gelin gelin bro olmaz.
Özür
Şunları toplayın abi, kazmanız yok mu, var mı?
Burası olmaz mı? Burada patlamıyor mu yatak?
Oğlum iki kalbim kaldı, yemek yemem lazım benim ya.
Al al Ümit abi.
Bende balta var.
Tamam tamam.
Abi burada ne yapacağız? Bir dakika yanlış yöndeyiz. Gelin geri gelin geri. Geri geri.
Allah
Kılavuzu karga olanın
Kazmam yok ya.
Allah.
Allah.
burnu
Allah!
ateşten kurtulmazmış.
Evet abi haklısın Hasan abi, sonuna kadar haklısın.
Armut ya.
Arkandayız abi.
Aynen abi.
Doğru.
Kardeşim yapma bak, portaldan geçince lag oluyor, yapma.
Ya git artık ya.
Nereye oğlum, nereye?
Tamam.
İtmeyin lan, itmeyin. Düşeceğim lan. Lan düştüm, ağzınızı yüzünüzü burnunuzu kırayım, yeter artık ya.
Oğlum yapma Furkan ya.
Ayı gibi itiyorsunuz oğlum, ayı gibi itiyorsunuz lan.
Aa bir şey söyleyeceğim. Mantar var yerde. Oba.
Vallahi Furkan abi, hepsi Furkan. Dur ama.
Tam da ayı gibi itiyorsunuz.
Var yazıklar olsun.
Ben dedim orada uçurumun kenarındayım.
Vallahi Furkan hayvan gibi şey yapıyorsun ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kimi ağızdan giriyor, kimi burna giriyor.
Mantar top.
Oğlum beni çekin.
Hayvan gibi şey yapıyor.
Tamam abi çekiyorum.
Ana Ümit abi nasıl alacağız şimdi?
Portala gitmesi lazım Ümit abinin.
Biz portalı nasıl gideceğiz?
He, evin oradayım ya, portala gideyim.
Furkan vallahi kill yaz kanka, sen yaptın her şeyi. Gel Hasan abi biz toplayalım, gel Hasan abi gel. Gel.
Ne topluyoruz bilmiyorum ki.
İşte burada gizli bir
Tamam hadi kill yazıyorum ben. Allah! Allah atladım.
ya da ben bulayım abi, seni çekerim, bekle. Kraliyet gibi bir şey olması lazım burada.
Ümit abicim seni almak için bak daha gittim.
Oğlum niye öldürüyorsun ki manyak herif?
Abi çok güzel duruyordu çukurumun kenarında.
Manyak.
Armutlar, armutlar işte.
Tam bana gidiyorsun.
Vallahi abi.
Allah Allah, boş yere zaman kaybı yapıyorsun, uğraştırıyorsun bizi.
Atla atla atla. Ana köylü zombi.
Evet arkadaşlar.
Emrecan şu köylü zombi işi yapayım mı? Kafes altına alayım mı?
Kanka saldırma ama.
Tamam işte kafes altına alayım mı diyorum.
Kanka saldırma ama.
Oğlum sen buraya nasıl çıktın ya?
Kardeş.
Hasan bekle, ben seni çekeceğim.
Allah.
Sen takıl oralarda ben.
Beyler neredesiniz?
Abi Furkan şey arasan kanka, şey.
Aa, ne oluyor ya?
Blaze'lerin olduğu yeri arıyorum.
Neyin?
Blaze. Abi değişik bir yaratık var. Alev atan bir yaratık var böyle. Blaze. Nerede onu?
Oğlum tuhaf bir ses beni takip ediyor ya.
Ne mi troll lan?
<laughs> Abi Gasto.
Allah!
Dur dur dur.
Gast. Gast ne oğlum?
Gast abi.
Emrecan köylüye ne atınca şey oluyordu?
Kanka bilmiyorum hiç. Burada. Aha buldum. Abi gelin gelin. Ölüyordum lan. Tamam.
Gast ağlıyor diyor.
Abi.
Ay yazık. Kim o? Çocuğum gel buraya gel bir kucak ver gel.
Gel abi gel. Furkan gel.
Alın.
Bak ya Gast sen misin yoksa?
Abi şimdi Furkan portala gel kanka, seni bekliyoruz hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Ümit abi. Ümit abi sen Furkan silendi değil mi? Onu öldüreceğim şimdi bak.
Moruk manyak ya. Canım o benimle takılmazsın.
Vallahi abi ya. Furkan.
Aha yazıklar olsun.
Dur. Vurma.
Gast ağlıyor ya. Ben çok üzüldüm Gast'a.
Abi.
Nerede bu Gast?
Neredesiniz?
Abi boş ver, Gast bizi öldürmek için alıyor.
Ha?
Öldürürüm artık diyor.
Vallahi mı?
Evet Onurcan abi atma.
Ay.
Abi durun.
Terbiyesiz Gast. <laughs> Şerefsiz Gast.
<laughs> Abi gelin aşağı atlayın.
Ana. Ne oluyor lan?
Anam.
Ah!
Hasan abi aşağı atlayın. Ben çekeyim ya da sizi.
Aşağı.
Tamam. Gelin abi.
Oğlum ölürüm. Aha.
Gel.
Oha bunlar ok atıyor lan.
Evet. Anam. Vurun şunlara, vurun. Bunlara vurabilirsiniz.
Oha kafana nasıl headshot, boom headshot yaptı be.
Boom headshot. Gel. Gel Furkan öldürme kanka gel. Ümit abi öldürmeyin, gelin buraya gelin.
Ben vurmuyorum oğlum, ben buradayım.
Tamam sen gel. Tamam.
Armut Furkan'ı takip ediyorum.
Aa Blaze'ler burada. Oo spamlı. Abi Blaze spamlı bulduk direkt.
Hani neredeler?
Ne diyor ki bu? Gram bir şey anlamıyorum ben bu adamın konuşmasından.
Öldür abi. Öldürün abi onları. <laughs> Blaze spawn'ı Blaze abi bu yaratıkların adı. Dur.
Ölmüyorlar.
Şu meşaleyi niye yıktınız?
Aa yeniden doğ dedi. Öldün dedi bana.
Tamam. Ana öldün mü? Tamam portaldan geç. Kanka Blaze çubuğu topladın mı Furkan?
Kanka bir tane geldi.
İyi güzel güzel. Lan Onurcan abi vurma Onurcan abi artık lütfen. Sen kim Blaze?
Bilek ne yapıyordu?
Oha oha bana ateş tükürdü. Ölüyordu, yanıyorsun Fuat abi.
Fuat abi. Gelin abi gelin.
Oha.
Ya ateş falan püskürtmedi. Ateş tükürdü.
<laughs> Abi gelin hadi.
Oğlum ne yapıyor? Oha lan ne tükürüyor be.
Lan teker teker gelin be.
Furkan Blaze çubuğun üstünde.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bir tanesini hep beraber saldıralım da ölsünler bari ya. Çekil.
Yo ben alıyorum abi.
Ölüyor abi, ölüyor.
Al.
Ben öldürüp duruyorum.
Ölüyorlar da. Dur. Bunu
Lan ölüyorum, yarım kalbim kaldı Emrecan.
abi tam gidelim buradan. Onlar ölmez de bitmez. Gelin gelin, chest falan arayalım içeride.
Gidelim.
Öldürünce ne geçecek elimize?
Biley çubuğu.
Gelin abi. Abi bakın bu sihirli su.
Bir şey sorabilir miyim ben?
Sihirli su burada.
Amaç ne? Amaç ne şu an?
Abi gizli chestler falan arayacağız burada.
Geziyoruz abi ya.
Aynen. Hem tanıtım amaçlı hem de gizli chest.
Cehennem melekleriyiz.
Şimdi buradan mı atlayacağız Emrecan?
Aynen, bunu aşağısına atlayın abi sırayla. Gir Hasan abi.
Direkt atlıyor ya.
Lan ölüyorum lan.
<laughs> Direkt atladı ya.
Ben atlamam abicim, o lav orası.
Ya Emrecan ya
<laughs> Abi.
Abi direkt atladı ya.
Allah'ım.
Direkt atladı ya.
Ya abi vallahi <laughs> ya
Lan oğlum tamam da.
Ben atlamam abi. Ben artık sizin var ya bir dediğinize inanmıyorum kardeşim.
abi vallahi dedim de ya.
Portal mortal sandım ha.
Vallahi planlı değildi abi, şansa gördük önümde, yanlışlıkla unuttum yemin ettiğimi de. Vallahi kusura bakmayın.
<laughs>
Oğlum portal mortal sandım. Yetti lan gari.
Gel Hasan abi gel. Hasan abi gel. Hasan abi arkandan gel. Hasan abi arkandan gel.
Gelmiyorum ya, sen gel ya.
Oğlum ben madene gidiyorum lan,
Aha chest buldum ben.
Chest mi buldun?
çekmeyin beni.
Ben chest buldum. Chest buldum ha. Burada.
Tamam Ümit abi sen maden kas o zaman.
Sese doğru. Gelin gençler.
Oo, diamond çıktı 3 tane, çok güzel.
Burada da var.
Harbi mi lan?
Evet Hasan abi vay adam king ya. Gel abi gel.
Oğlum beni de çekin.
<laughs> Abi hani gelmiyordu?
<laughs>
Abi portaldan girmen lazım seni çekmemiz için.
Gel şurada da var.
Al abi sağ tık yapıp al onları.
Ana burada böyle chestler oluyor muydu? Ben Emrecan hiç mi başlasak lan?
Tamam da eve nasıl ışınlanıyordum ben?
Neyi kanka? Efendim Ümit abi?
Bir şey söyleyeceğim ya.
Eve nasıl ışınlanıyordum?
Dur.
64 tane elmas diyor. İyi bir şey mi bu?
Sen ciddi misin?
Şaka mısın?
Evet.
Hani abi?
Nasıl ya?
Onurcan abi sen bir Ümit abi getirir misin?
Ne yapayım? Atayım mı?
Hadi abi nasıl?
Ha.
Bir dakika, Hasan abi sen mi attın yoksa? Şey Ümit abi sen mi attın yoksa?
Dur ben getireyim bir dakika.
Ne Ümit abisi ya?
Getiriyorum.
Onur abi sen mi attın yoksa?
Ne lan?
Neye basınca atıyorum?
64 tane.
Oo! Ödüm abi zehirlendim Furkan, zehirlendim.
Q abi. Q Q Q. Elmas al eline.
Q mu?
CTRL Q at abi elmasa tıklayıp.
Ya da böyle elmasları tut, böyle envanterini açtın ya E'ye basıp.
Bu mu abi elmas?
Evet.
Sola doğru bırak böyle.
Tuttum.
Envanterin dışına tut bırak.
Bıraktım.
Oha!
Ya Onurcan abi atmıştır oğlum, çıkması imkansız ya.
Onurcan abi atmıştır ya.
Ben bir şey atmadım lan.
At kanka, yak onları yak.
Emrecan çek beni.
Abi 64 tane elmas çıkması imkansız.
Oğlum ben nereden bileyim, ben bir şey koymadım item falan.
Aynen aynen. Yemin et.
Kesin Onurcan abi yaptı ha.
Yemin ederim koymadım.
Oha.
Abi nasıl ya? Arkadaşlar 64 tane elmas bulduk ve ben aldım Hasan abi.
Arkadaşlar zengin olduk. Dur abi.
İyi de ben buldum benim elmasım.
Kanka Hasan abi.
Hasan abinin elmasını ver oğlum.
Gel lan buraya.
Furkan hemen çöktü elmasına.
<laughs> Gel, pardon Ümit. Furkan. Vurun Furkan'a.
Hırkız.
Vurun Furkan'a.
Elmaslara çöktüm, elmaslara çöktüm. <laughs> Sen abiciğim istersen elmas kılıç hemen atayım.
Ümit abi gel, Ümit abi gelin buradan. Ümit abi gel şuradan şuradan koş. Ümit abi arkandan arkandan.
Elmasları mı istiyorsun hemen atayım.
Şuradan şuradan yürü. Neredeler bunlar ya? Sen git Ümit abi, ben geliyorum. Git oradan git git.
Nereye, buraya mı?
Şuradan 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 git de ben geliyorum.
Yatır abi, kendini yatırımcı gibi düşün. Böyle elmasları bana yatırdın.
Ümit abi tam tersi. Ümit abi tam tersi. Tam tersi.
Ben o elmasları değerlendirip sana geri döndüreceğim.
Oo, altın göğüslük buldum.
Geri döndüreceğine emin misin?
Alırım.
Abi eğerimiz oldu. Çok güzel. Atımızı artık eğitebileceğiz.
<laughs>
Süper oldu.
Anam.
Altın göğüslük, onu bir takayım.
Abi demir daha iyi
Oo. Klas
Biz nerede
yalnız.
adam oldum.
Emrecan ya?
Ne?
Biz kaybolduk.
Valla.
Demir daha iyi yalnız ha.
Buralar hep lav.
Altından. Ama bu şekil oğlum baksana.
Gelin abi şuradan gidin.
Oo.
Abi gelin Hasan abi.
Ay Ümit. Şekil oldu.
Hasan abi gelin gelin.
Altın abi altın.
Aha.
Tamam gel Hasan abi gel.
250 lira.
Ben elimde ne tutuyorum ya?
Ümit abi gel gel.
Ne o?
Ümit abi durun bir gitmeyin bir durun. Dur dur.
Nereye gideceğiz oğlum?
Onunla abi bana bir crafting table atsana.
Ha şuradan gideceğiz şuradan. Hasan abi gel. Hasan abi koş şuradan gideceğiz şuradan gelin.
Ne oldu?
Tamam geliyorum. Buradan mı?
Ha yürü. Hayır Ümit abi gel geri gel geri gel geri gel geri gel gel. Şuradan.
Allah Allah.
Buradan buradan böyle böyle. Koşun koşarak gidin zıplayarak.
Allah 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 Allah.
Ben gittim oraya zaten.
Bu nasıl sevmek?
Yine bize suikast mı düzenliyor?
Baba!
Allah Allah Allah. Bu nasıl?
Evet abi troll. Hasan abi troll abi yapma ya. Beni kim itti ya Hasan abi ya.
<laughs>
Ben bir şey söyleyeyim mi Ümit?
Arkadan bir tane kodu uçurdu beni trole ya.
Neredesin? Tamam şu an neredesin?
Furkan niye itiyorsun oğlum, niye itiyorsun adamı?
Öldüm.
Tamam neredesin şu an?
Lan çok güzel duruyor oğlum ya.
Ya Hasan abi gittin beni trole ittin ya. Hissettim ben onun troll olduğunu.
Oğlum ben ne diyeceğim?
Abi Hasan abi itmedi.
Ben zaten senden önce düştüm.
Arkadan itti beni biri.
Hayır tam ben itmedim. Ben zaten düşmüştüm. Ben şu anda evdeyim.
Hasan abi giderken vurdum bir tane yere.
Umurumda bile değil sizin nether'ınız feder'ınız kardeşim. Ben evdeyim takılıyorum. Ümit gel şuraya.
Tamam abi hadi siz maden yapın o zaman.
Emre geri dönelim bence ya.
Gel Ümit gel biz bahçemize falan bakalım ya. Ne işiniz
Kanka geri döneceğiz,
Ama abi
var nether?
bayağı şey topladık.
orada güzel şeyler vardı ya.
Arkadaşlar bu videoya 15.000 like gelirse bir dahaki bölüm şunu yapacağız.
Gel gel.
Bakın şunu. Hah bunu aynı.
Nila.
Şunu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı bir şey topladık şimdi.
Anladın sen.
Furkan gel kapışalım kanka da bir öldür beni. Oğlum çok pis.
Vallahi
Allah! Ezik Emrecan arkadaşlar vuramıyorum ya, bakın bakın.
ben evde takılıyorum abi. Sizle işim olmaz ya. Ben evde takılıyorum kardeşim.
Ben
Bu niye
Oh.
evde bulamıyorum ya.
yanmıyor?
Ben niye hep uzakta doğuyorum ki?
Oğlum böyle vuramıyorum lan.
Ben kaydetmiştim kendimi eve.
Oğlum ben
Sen neredesin ki?
şey yapar. Aha git lan. Git lan aşağı.
Ya.
Abi beni hep başka yerde doğuruyor. Onu nasıl kaydedeceğiz?
Dur MP3'lardan açıyorum. Bir dakika.
Aç abi.
Açtım.
Açtım. Evet.
Pepe! Sen bir geldin oğlum.
<laughs>
Pepe haydi gel Minecraft oynayalım çocuğum.
<laughs>
Kazmayla, kürekle maden arayalım Pepe. Haydi.
Pepe.
Neneni de çağır çocuğum Pepe.
<laughs> Hasan abi.
Emrecan bizde niye okla yay yok?
Abi oklayarak kolay değil öyle yapılmak.
Minecraft oynuyor Pepe. Ne tutar be öyle bir bölüm olsa.
Emre hatırlıyor musun lan? Ben bir aralar Pepe diye dolanırdım videolarda.
Ha aynen. Şimdi abi.
Gelecek bölüm bize okla yay yapalım. Hasan abi değil mi? Gider şekil olur.
Ya beni yanınıza çağırsanız hadi.
Aynen aynen. Hasan abi ölmen lazım ama orada.
Hani Hasan abi burada değil mi zaten?
Ölemem ki. Yok.
Ana adam şeyde.
Arkadaşlar bir de yorumlarda demişsiniz ki troll fazla olmasın demişsiniz, artık olmayacak bundan sonra.
Ha, Allah'tan olmayacak.
Ya git oğlum. Ver böyle iki.
He bu olmamış hali.
Allahu Ekber. Tamam.
Abi topladığınızı koyun buraya gelin.
Abi
Hasan abi topladığınızı buraya koyun gelin. Şu chest'e
Nasıl koyuyorum?
Bir şey toplayamadık ki, hayvan gibi öldürdünüz.
soldaki chest'e bak. <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Seni Furkan öldürdü abi.
Aa, altın külçesi bulmuşum ben. Wow. Ama koyamıyorum ki, chest dolu.
Gel gel buraya buraya Hasan abi, diğer chest'e bak, soldaki chest'e bak bu. Ha o Furkan.
Oğlum o da dolu. Yeni bir chest yapmam lazım.
O değil, o da değil, şu yaptım işte, gelin abi gel.
Abi bir dahaki bölüm at araya.
Aynen, bende eğer de var kanka, chest'e koydum.
Onu görüp aldım zaten.
Beyler bir dahaki bölüm ok ve yay yapalım. Çok güzel olur.
Furkan chest'i sömürmüşsün lan.
Aa, elmas at zırhı var bende. Attım içeri.
Oha.
Abi versene onu. Aha.
Oha. Ben aldım.
Attım içeri. Ne oluyor ya, siz benim her şeyimi topluyorsunuz kardeşim ya.
Furkan kanka koy bak, ben oraya boşuna mı koydum kanka benim itemları? Koy oraya itemlarımı.
Koymam.
Yazık. Oha nasıl alıyor Furkan'a bak.
Biftek diyor. Meşale. Işık taşı tozu. Bu ne ya?
Onlar ışık yapacağız abi.
Onu da koy. Koy onları. Dur lan eğri falan ben koy.
Arkadaşlar bir de diyeceksiniz ki bu ev nasıl bu hale geldi birdenbire. Arkadaşlar video sonu Ümit abi, Hasan abi ve Furkan video sonu evi yapmak için gayet uğraştılar ve simetrik yaptılar. Bu da benim çok hoşuma gitti. Emrecan bunu beğendi.
<laughs>
Aa burası simetrik değil. Burası simetrik değil.
Arkadaşlar kesinlikle game mode açmadık yani öyle.
Kanka burası simetrik değil. Şura.
Yani kesmeyi unutmadık videoda. Kestik oraları.
Aynen arkadaşlar. Abi videoyu kapatıyorum. Özür dileriz biz sizi bu bölüm yine trollediğimiz için. Furkan kardeşim adına.
Yok canım, olur mu Emrecan? Ne zaman istersen.
Ya.
Biz hazır nazır bekliyoruz trollenmeye.
Canın sağ olsun Emrecan ya.
Yok abi zaten fazla bir şey
Ne demek çocuğum ya?
Bak bak bir dakika.
yapmadık ya öyle.
Emrecan bizi çek. Neredesin? Hasan abi.
Hani.
Ve o Hasan abi.
Beni affeder misin?
Hasan abi kılıcıma bak, kılıcıma.
Hasan abi bizi affeder. Bana bak.
Hasan abi bir dakika bir dakika bir dakika Furkan söyle kardeşim.
Hasan abi. Sese doğru gelir misin?
Hasan abi kılıcıma bak.
<laughs> Affeder misin bizi Hasan abi?
Ne oluyor lan size? Tiplere bak.
Bak çiçek at.
Evet.
Vay sağ ol.
<laughs>
Al ben de sana biftek attım.
Aha uçardayım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben uçup şeyden atlayacağım
Ana
kendinize iyi bakın.
arkadaş.
bu ne lan?
Durun abi videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın.
Emrecan bu ne?
Kanka slime blow. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. 15.000 like'da şu geliyor bak, şu gördüğünüz şey geliyor. Ve bay bay.